Yeniden merhaba dostlar. Bu videomuzda sizlerle EBOT airdrop'undan bahsedeceğiz. Airdrop'a katıldığınızda 50 adet coin veriyor. Ve ikinci aşamada TronStaking, Tron yatırım sistemini anlatacağım. Buradan biraz önce çekim de yaptık. Ödeme kanıtını da göstermiş olacağım. Şimdi EBOT airdrop'una geldiğimizde airdrop'a katıldığınızda sizlerin balansına 50 adet coin yansıtıyor. Yani 50 adet EBOT coin'i kazanmış oluyorsunuz. Sadece mail doğrulaması yaparaktan KYC söz konusu değil ve herhangi bir kimlik doğrulaması şimdilik söz konusu değil. Her bir davet ettiğiniz arkadaş için de 25 adet e-coin kazanıyorsunuz. Ve bu EBOT coinlerden şu an 45 arkadaşımız katılmış şimdilik. 1125 adet de 45 katılımcı arkadaşımızın sayesinde coin kazanmışız. Totalde 1175 coin'imiz var şimdilik. EBOT airdrop'unun ilk ana yüzüne geldiğimizde ise burada sadece buradaki bilgileri isim, soyisim, telefon, mail ve şifrelerinizi oluşturup kayıt açabiliyorsunuz. Ve mailinizi doğruladıktan sonra sizlere 50 adet coin veriyor. Birinci stepinde, yani birinci aşamasında airdrop'un 6 gün kalmış. Şu an 50 adet coin ve referansa 25 verdiği. İkinci stepinde ise bu miktarın düşeceğini anlayabiliyoruz buradan. Buradan daha detaylı bilgileri alabilirsiniz. İlk aşamada bir dün Binance Smart Chain yoktu. Binance Smart Chain eklenmiş. Ve dostlar bakın 6 gün sonra step 1 bitiyor. Step 1 bitiminden 90 gün sonra coinleri exchange yapabileceğiz. Veya herhangi bir cüzdana çekmiş olabileceğiz kazandığımız airdrop'u. Şuradaki copy reference link diyor. Bu linki kopyalayıp arkadaşlarınıza şimdilik dağıtabilirsiniz. Airdrop yeni ve buradan çok güzel coinler kazanabilirsiniz. 90 gün sonra exchange yaptığımızda buradan inşallah güzel kripto para kazanmış olacağız. İkinci aşamamızda TronStaking sitesine bakacağız dostlar. Bu bir yatırım sitesi. Tron yatırım sitesi. Aşağı baktığımızda paketleri görüyorsunuz. Bütün paketler %150 kazandırıyor. Yani siz paketi 100 liraya satın aldığınızı varsayalım. Size 150 lira kazandırıyor bir ay içerisinde. Bütün paketlerin oranı %150. Örneğin 100 tron yatırdığınızda size 150 tron, yani günlük %5 veriyor. Günlük 5 trondan 30 günde 150 tron yapar. Bunu böyle şekillendirin. Buy Now butonuna basmazdan önce, yani paketi satın almazdan önce sizin balansınızda bir miktar coin olması gerekiyor paketi karşılayan. Örneğin siz 750 tron satın alacaksanız burada en az 750 tronunuz olması gerekiyor. Bunun için deposit butonunu tıklıyorsunuz ve deposit butonunu tıkladıktan sonra sizler örneğin 1000 tron yatıracağınızı varsayalım veya herhangi bir miktarı yatıracağınızı varsayalım. 1 tron fee ücret alıyor. 1001 tron yatırmanız gerekiyor. Burada belirtilen miktarı yatırmanız gerekiyor. Burada 1001 yazarken 1000 yatırırsanız hesabınıza bu para yansımayacaktır. Bu tarz sistemler hep böyledir. Sadece bu sisteme özgü bir şey değil dostlar. Tekrar dashboard'a geldiğimizde sizin balansınız burada sürekli güncelleniyor olacak.
Referans linkinizi buradan alıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi kopya, buradan direkt copy de yapabilirsiniz veya sizler fareyle kopyalayabilirsiniz. Bizim davetimize 228 arkadaşımız katılmış şu anda. Ve çekimlerinizi sisteme kayıt olduğunuz Tron cüzdan adresinize çekiyorsunuz. Aşağı baktığımızda ise ilk 6 pakette %10 veriyor affiliate bonusu arkadaşlarınızın yatırımlarından. Son planlarda ise yani 7 ve 8. planda ise %15 affiliate bonusu veriyor. Bunun geçmişine baktığımızda Translation'a bakalım dostlar. Bizler 750 Tron yatırmışım bu sisteme. Ve buradan da burada kazanmış olduğumuz referans bonuslarını görüyorsunuz. Ve biraz önce 190 Tron çekim yapmıştım ama hesabıma 188 olarak geldi. Çekimlerde de 2 Tron fee ücreti aldığını anlamış oldum. Ben buraya kaydımı TronLink cüzdanımdaki Tron adresimle kayıt açmıştım. Ve şöyle baktığımızda değerli dostlar, bu tarz soruyu da çok soruyorlar. TronLink, Trust Wallet, MetaMask gibi cüzdanlarda çok fazla para tutmayın. Ben acil ihtiyacımı karşılayacak kadar burada para tutuyorum. Biliyorsunuz Telegram gruplarımda birçok kampanyalar yapıyorum. Bazen Tron, BitTorrent, yani bazı coinler gönderiyorum. O yüzden bonusları göndermek için kullanıyorum sadece burayı. Buraya baktığımızda geçmişine bakalım dostlar. 188 Tron geldiğini görüyoruz. Biraz önce çekim yapmıştım. Bakın saat 16.16 diyor. Ben çekim yaptığım için direkt ben bir günü bulur diyordum ama birkaç saniye içerisinde geldi. Saate baktığımızda ise 10-15 dakika önce çekmişim ve şu an içeriğini üretiyorum. Buradan para çekmek için de en az 30 Tron minimum çekim. Withdraw butonuna tıkladıktan sonra otomatik olarak kayıt açtığınız cüzdan adresinize geliyor. Bu sisteme yatırım yapıp yapmama kararı tamamen size ait. Bu tarz içerikleri biz Telegram grubumuzda ne yapmanız gerektiğini zaten anlatıyoruz. Örneğin bir tane site göstereceğim. Yani bunu anlatmayacağım ama sadece örnek vereceğim dostlar. Bu siteyi ben size tanıtmıştım ve bu sitede yatırım kararını sizlere bırakmıştım ama sponsor içerik olduğu için birçok arkadaşımız özelden sorduğunda yatırım yapmaması gerektiğini söylemiştim. Site çok güzel yürüdü. Şu an birçok arkadaşımız ve ben de dahil olmak üzere yatırdığı paranın üzerinde çok çok fazla kazançlarımızı çekmiş olduk. Ben beklemiyordum şahsen bu kadar uzun süreceğini. Bazı sistemler birkaç gün içerisinde de kapanabiliyor. Bazıları bir yılı da geçebiliyor dostlar. Bu tamamen size kalmış bir şey. Sizlere bu videoda TronStaking yatırım sistemini anlattım ve bir de EBOT Airdrop'undan bahsettim. Bundan sonraki videolarda güzel içeriklerle görüşmek üzere.